Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen ağız sancak, Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sunacak, O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, O benimdir o benim milletimindir ancak, Çatma, kurban olayım şehrin en azı hilal, Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapar milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremişler gibiyim ben için araşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Karbın afakını sarmışsa Çelik zırhlı duvar Benim iman dolu Göğsüm gibi serhattim var Unusun korkma Nasıl böyle bir imanı var Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar Arkadaş Yurdum alçakları uğratma sakın Siper et gövdeni Dursun bu hayasız yakın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın kim bilir belki yarın Belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme Tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehit oğlusun En gitme yazıktır atanı Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı kim bu cennet vatanının nurun olmaz ki feda Şu hata fışkıracak toprağı sıksan şu da Canı, cananı, bütün varım altında hüda Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda Ruhunun senden ilahi, şudur adıcak emeli Değmesin mabedimin gözüne namahremeli Bu ezanlar şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde beni minnemeli. O zaman meclis ile bin secde eder varsa taşım. Her derihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek aşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok Irkama yok ismi hilal, hakkıdır. Tür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır. Hakka kapan milletimin istiklal.